Osmanlı'nın büyük hükümdarı Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri çarşıda gezmektedir. Yanına bir dilenci gelir ve efendim benim yardıma ihtiyacım var, karnımı doyuramıyorum, lütfen bana yardım edin der. Fatih acır ve cebinden bir altın çıkarır. Altını dilencinin avucunun içerisine koyar. Yalnız garip olan bir şey var ki dilenci avucunu kapatmaz. Bir altın paraya bakar, bir de Osmanlı'nın büyük hükümdarına. Der ki, efendim, insan hiç kardeşine bir altını layık görür mü? Fatih şaşırır ve der ki, biz seninle nereden kardeş oluyoruz? Dilenci, efendim, hepimiz Adem'in soyundan gelmiyor muyuz? Şimdi siz zenginsiniz, sizin altınınız var, sizin devletleriniz var, sizin her şeyiniz var. Yalnız benim hiçbir şeyim yok. Der ki Fatih Sultan bu sözlerin üzerine, bunu sakın ha sakın diğer kardeşlerimize de söyleme. O bir altın bile sana kalmaz. Eğer kardeşsek tüm dünyadaki Müslümanların hepsiyle kardeşiz biz. O zaman o bir altın bile sana fazla gelir, haberin olsun der. Dilenci avucunu kapatır ve hızla koşmaya başlar.